Binek araçlar hakkında bilmeniz gerekenleri söylemek isteriz. Sizlere arabalar hakkında daha fazla bilgi vermek istemekteyiz. Binek araçlar, günlük ulaşım amacıyla kullanılan, genellikle konfor ve pratiklik ön planda olan otomobillerdir. İşte binek araçlar hakkında bilmeniz gereken bazı önemli noktalar. Birinci tipleri. Sedan, 3 kutuplu yapısıyla geniş iç hacme sahip, genellikle konforlu sürüş sunar. Hatchback, arkada bagaj kapaklı, pratik kullanım için ideal, genellikle daha kompakt. Küçük SUV crossover, yüksek oturma pozisyonu ve hafif arazi yetenekleri sunar. Kompakt, daha küçük boyutlu, şehir içi kullanım için uygun modeller. İkinci motor seçenekleri. Benzinli, yüksek devir performansı sunar, genellikle daha ucuz. Dizel, daha yüksek tork ve yakıt verimliliği sağlar. Hibrit, içten yanmalı motor ve elektrik motoru kombinasyonu ile çalışır. Elektrikli, tamamen elektrikle çalışan, sıfır emisyon sunar. Üçüncü yakıt verimliliği. Araçların yakıt verimliliği, motor türüne ve aracın ağırlığına göre değişir. Yakıt tüketimi L, 100 km veya km, L cinsinden ifade edilir. Dördüncü güvenlik özellikleri. ABS, tekerleklerin kilitlenmesini önleyerek frenleme güvenliğini artırır. ESP, araç kaymasını önler, özellikle kaygan yolda önemli bir güvenlik önlemidir. Hava yastıkları, çarpışma anında yolcuların korunmasını sağlar. Beşinci teknolojik özellikler. Multimedya sistemleri, navigasyon, Bluetooth bağlantısı ve ses sistemi özellikleri sunar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalımıza abone olun ve takipte kalın.